Saniye, bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chicken Gun oynayacağız. Ve
Ben de oynadım.
La oğlum bir sus tamam. Şu var. Ve silahlarım var. Bak bu 10.000 TL'ydi, ben aldım bunu. 10.000 TL'ydi. Ben bunu aldım. 10.000 TL. Tam 10.000 TL. 10.000 TL. Düşünebiliyor musun 10.000 TL? Kaç TL verdim ben buna? Kaç TL? Kaç TL? 10.000 TL, 10.000 TL falan vermişimdir.
Hadi.
Bunu almak istemiyorum. İstemem. Hiçbir zaman istemem. Ya da alayım. Aldım. Aldım bile. Aldım. Mehmet bana çok kızacak ama aldım bile. Kızdın mı bana? Kızmıyorsan onu sikerim. Buğday but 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 buğday but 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 buğday but but. Basic kapam bari mesik kapam po. Masık kapam bari masık kapam. Alsam ki almayacağım, almayacağım. Alabilirim, alabilirim. 30, onunu satayım, 31 TL, 31 TL, 31 TL kalmış. Bu değil. Bak. Ben her zaman bunu kullanırım. Ha, nerede o? Ben onu çok seviyorum. En sevdiğim silah. Heh. Ben her zaman bunu kullanırım. En sevdiğim silah. Tekte öldürüyor abi. Bir vurdu mu adam ışınlanıyor, ölüyor. Bak mesela göstereyim. Bak mesela düşman orada bak. Nerede? Bak tekte öldü, tekte. Şuna bir vuralım. Bu şey oldu, bakta kaldığı için. Bak tekte öldü. Mıstık kapam. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, arkadaşım aramıştı. Boş verin onu. Çağrı'nın annesi aradı yine. Salak mal Çağrı. Sevmiyorum onu. Ben buradan nasıl çıkabilirim? Şimdi böyle çıkıp gidiyoruz. Başka mod, başka mod. Modumuz offline. Raje, game.
Evet oldu. Ya geliyor. Ya geldi. Ya. Tamam.
Ama gerçekten
Evet. Evet arkadaşlar, siren kafa siren kafa siktiğim yer. Oldu. Hakikaten.
Drift atıyorum var ya. Bak bak, iyi izle iyi. Şimşek McQueen gibi drift atıyorum oğlum. Bu arada en sevdiğim çizgi film karakteri Cartoon Cat, en sevdiğim korku karakteri de Siren Kafa.
안녕하세요.
Sesleri geliyor ama kendileri yok. Nerede bunlar?
Geldi.
Aha. Evet, bunlar sevgili. Cartoon Cat var ya kız, Siren Kafa da erkek. O yüzden bunlar sevgili. Ulan yazık değil mi lan bu şehirlere lan? Aa, arabamı tutmuş.
Ne oldu?
Bırak lan arabamı.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yarış yapıyoruz. Şimşek McQueen yarış yaparken böyle gözüküyor arkadaşlar.
Hayır, yaptı.
Şimşek McQueen kaza yaparken.
Ben bu siyah.
O Jackson Storm'u neydi onun amına koyayım ben şimdi. Ah, Şimşek McQueen öldü. Şimşek McQueen harbiden öldü. Şimdi de kim geliyor biliyor musunuz mu? Yavşak oldu, yavşak geliyor. Bu da Jackson Storm. Hiç sevmiyorum Jackson Storm'u.
Ben hello. Açı hello. E hati hello.
Ya Şimşek McQueen nasıl yenebilirsin oğlum sen?
Everybody.
Yenebilirmişsin. Ben anladım seni, sen yenersin abi. Salah'ı hiç sevmiyorum.
그 이자치.
Onların hepsinin şarkısını bilmiyorum. Ha, öl. Sen Şimşek McQueen'i öldürdün, ben onu yeniden yapacağım. Bunun rengini bir de kırmızı yapalım. Şimdi Şimşek McQueen olacak.
yapı. Al.
Reklam girdi, hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi arabalara giriyoruz böyle.
Yapı.
Arabaları tövbe tövbe girmekten. Ana, bunun rengini yapamıyor muyuz?
Hello.
Aa, ben çok üzüldüm ama ya. Ya çok üzüldüm ama ben ya. Ben çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm ya. Çok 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 üzüldüm.
Bunu alak mı? Bunu alalım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi tam bir Şimşek McQueen yaptık. Şimdi gidelim. Dur dur dur. Hemen gidiyoruz, hemen gidelim, hemen gidelim. Şimşek McQueen'imizi sürelim. Şimşek McQueen, Şimşek McQueen, Şimşek McQueen severim. Şimşek McQueen, Şimşek McQueen, Şimşek McQueen severim. Asıl Jackson Storm'u sanki Şimşek McQueen yerine arkadaşlar. O kaza var ya, Cars 3. O aslında yalan arkadaşlar, ona inanmayın. Şimşek McQueen. Şimşek McQueen buraya gel.
Nerede bitti?
Arkadaşlar Şimşek McQueen'i öldürdük.
Nerede bitti?
Şimdi geliyor siktiyarak. Bak. İnanın şişirtme bana ama koyarım seni. Şimdi Şimşek McQueen geliyor. Bu Şimşek McQueen en güçlü araba. Ve karşısına da Yamaha motor geliyor. Ne? Bunu yapalım. Bu
Ne oldu?
kaza yaptı, geberdi, tamam. Kendimizi öldürelim.
Ha, ne? Yani.